Anneciğim ne yapıyorsun sen?
Aa.
Neymiş annem bu? Abo kocamanmış. Ada bakalım bu neymiş böyle?
At.
At mı?
Kafası da dönüyor aşağı.
<laughs> Kafası da mı dönüyor? Çok tatlıymış ADANUR bu. Alparslan da üstüne binmiş. Ah, yattı Alparslan.
Ben de.
Uyudu herhalde. Dur bakalım Alparslan uyudu mu?
<laughs>
Kandırmış bizi, uyumamış. Bu çocuk bizi hep kandırıyor ADANUR. Dur bakalım bir tane inceleyelim şu nasıl bir şeymiş.
Anne ben de.
Bir inceleyelim bakalım. Aa, ayakları varmış bunun.
Ben bunu döveceğim.
ADANUR ben bunu gerçek sandım biliyor musun? Kocaman bu ya. Kocaman. Kuyruğu da mı var ne?
Altına gireceğim.
Ama kuyruğu da varmış. Kız ne giydirdin sen? <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? <laughs> Biriniz altta biriniz üstte. Ha? Ne yapıyorsun sen orada? Çık kız. Yavaş yavaş. <laughs> Alparslan bunun üstünde uyuyacak herhalde.
Ben de yapacağım.
Alparslan hadi in de ablam binsin bakalım, ablanı taşısın birazcık da. Alparslan sıra ablanda. Hadi gel anneciğim. Gel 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 gel.
Ben de merak ettim ama.
Alparslan biz ona mama verelim gel. Hadi bakayım.
Ben de yiyeceğim.
Düşeceksiniz. Ne yapıyorsunuz siz? Abo. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Süper.
Alparslan bay bay anneciğim. Nereye gidiyorsunuz?
Ben
Düşeceksiniz, düşeceksiniz.
sen burada dur, tamam mı çocuğum?
<laughs> ADANUR şuna birazcık elinle yemek ver de yesin anneciğim hadi. Hadi gel yemek verelim şöyle.
Al sana bir yemek.
Hadi gel. Hah, ver de yesin. Çok tatlıymış.
Elimi yeme lan. Elimi yeme lan.
<laughs> Çok da dövme kız, ağlar kız, ağlıyor ADANUR işte. Ağlıyor bak, inga inga diyor, ağlıyor. <laughs> İnga inga diye ağlıyor ADANUR.
<laughs>
Koparırsın yapma kız, yazık kız. Hadi ya çok ağladı, ona gene mama ver de yesin anneciğim. Çok tatlıymış bu. Çok tatlıymış diyor. Sen öpebilir miyim diyor ADANUR sana. Öpsün mü seni anneciğim?
Tamam.
Ay ay ay. ADANUR'u çok sevmiş. ADANUR birazcık da su verelim mi anneciğim? Su da içsin. Hadi bakalım su da içir. Oh afiyet olsun. Çok su saçmış bu. Buna hiç iyi bakmamışlar anneciğim. Biz bunu götürelim de bakalım.
Evet.
Sen ne yapıyorsun lan orada? Sen ne yapıyorsun orada?
Anne bu süt sayıyor.
Ne sayıyor?
Bu süt sayıyor.
Ha süt sağıyor. Hadi gel de o zaman sağalım. Kız oradan kafana <laughs> olmaz. Şu yana gel yana. <laughs> Adanur'un icatları bunlar. Heh. Hadi sağ bakalım. Şimdi de inek oldu. Hadi sağ.
<laughs> ADANUR hani sağıyordun anneciğim? Sağsana. Alparslan üzerine çıktı ki inmiyor artık. Alparslan inmiyor. Alparslan ablana da müsaade eder misin? Ablana da müsaade et. Gel şimdi biz besleyelim gel. Ata mama verelim gel. Gel inek mi at mı ne oldu da belli değil. Gel. Biz sen de su ver. <laughs> İkisi de düştü. Hadi gel. Hadi gel sen de su ver. Hah, gel anneciğim sen de suyunu içir. Hah, içti mi? Nyam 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 nyam.
Ama bana çok büyük geldi.
İşte.
Ama da ayaklarım yere değiyor.
Ayaklarım yere mi değiyor? Aa, ADANUR bu sana birazcık küçük gelmiş anneciğim sanki.
Yok. Büyük geldi. Yum yum yum.
Ne getiriyorsun oğlum oradan?
Mama.
Mamam getiriyorsun. Hadi ver o zaman sen. Kız kaldırdı gene. Nereye kaldırıyorsun? Nereye götürüyorsun sen? Kız düşüreceksin. ADANUR düşüreceksin. Kız beraber düşeceksiniz.
Hayır ben bunu böyle getiriyorum abi.
Nereye götürüyorsun abi? Getir getir onu uyutak gel gel. Gel gel uyutak gel gel. Gel gel. Kız dur kız dur. Uyutalım hadi onu getir gel gel ADANUR. ADANUR. Alparslan gelin buraya kaçmayın. Gelin buraya kaçmayın. Gelin gelin gelin. Yakaladım sizi. Gel hadi uyutalım şimdi bunları. Hadi gel yatsın mı?
Tamam.
Yatır da uyutak, azıcık uykusu gelmiş kız.
Tamam.
Hadi gel uyutalım yatır.
Ayağım.
Ha? Hadi. Ninni söyle. Kız yavaş seni yıktı o.
Nam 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 nam.
ADANUR seni yıktı.
Nam nam. Nam nam. Mama istiyor. Tamam tamam.
Hadi ver bakalım. Kız yeter kız yeter yazık hayvancağıza.